İzmir'in eksikliği ya da artıları var mı sizce?
Yani şimdi şöyle, İzmir, benim yaklaşık 36 yıldır İzmir'de siyaset yapıyorum. Ortak hayatı bu kadar zedelenmemişti. Bir ilişki zemini bakımından bu kadar parçalanmamıştı. Bırakın farklı farklı siyasi partiler arasındaki pozisyon almayı ve kutuplaşmayı, aynı parti içerisinde millet birbirine girmiş durumda şu anda. Bu çok kötü bir durum. Açıkçası şu anda bu mevcut yönetim anlayışının, yani iktidarın tam da işine yaradığı bir durum aslına bakarsın. O nedenle ben herkesin birazcık geri çekilmesini, aklı başına toplanmasını ve bu kentte gerçek anlamda bir uzlaşı zemin içerisinde sorunların ortak konuşulabileceği bir zemin sağlanmasını arzu ediyorum. Bir kere burada demokrasi kültürü bence birçok ile göre, hani büyük şehir olarak 3. ili olmasına rağmen Ankara, İstanbul gibi değildir İzmir. İzmir'in genel olarak bir taşra kenti özelliği de vardır. Birbirine temaslar çok güçlüdür. Oturup tartışmalar, görüşler, alışverişler, ilişki kurmalar çok daha fazladır. Bizim mesela burada TÜMOP gibi, Tıp Odası gibi, Baro gibi bütün kurumlar arasındaki ilişkiler çok iyidir ve birbirine etkilenme kapasitesi fazladır. Ama bu dağıtıldı. Benim açımdan en kıymetli şey budur. Toplumsal yaşamın temsilcisi olan sivil toplum, baro ve bütün ilişkilerin mümkün olduğu kadar temas içerisinde olması, çözüm üretmesi önemlidir. Mesela burada farklı farklı illerden gelen yöre dernekleri ya da kurumları da vardır. Bunlar arasındaki ilişki de çok kıymetlidir. Ama bunların hepsini dikkate alan bir kent uzlaşısını sağlayabilecek bir anlayıştan yoksun hale geldi İzmir. Ben başta Büyükşehir'in ve diğer kurumların bu konuyla ilgili yaklaşımlarını eleştiriyorum ve ısrarla, mesela şimdi bir grev oldu. Grev haklı ya da haksız fark etmez ama bir sendikanın doğal hakkıdır. Bu greve gidilme sırasında kurulan ilişkinin de bence problemli olduğunu düşünüyorum. Greve gidilmeyebilirdi. Burada tek taraflı bir durum yok. Bence karşılıklı bir durum var. Bunu şunun için söylüyorum. Mesela bir sendikanın almış olduğu, bir yıl önce yapmış olduğu sözleşmeyi geri alacaksın diye bir dayatma meselesini ben tarihte ilk kez görüyorum. Yani bu ancak el koymayla, darbelerle yapılan bir iş oldu geçmiş dönemde. Mesela sendikayı kapattılar, haklarını ortadan kaldırdılar ve karşılıklı mutabakat kalmış sözleşmeler geri alındı. Örneğin bir sendika hakkını kullanma sırasında gösterilen tavır, kentin insanıyla çalışanları karşı karşıya getirme anlayışı yine bu mantıktan kaynaklanarak çok tehlikeli. Yani ben bir kere burada siyaseten demokrasi olmayan, sosyal demokrat anlayışa yakışmayan, en azından asgari demokratik kültüre yakışmayan bir anlayış olduğunu düşünüyorum. Mesele insan değil sadece. Cemil Tugay meselesi değil belediye. Bir bütün olarak baktığımızda korkunç bir anlayış düşüklüğü, seviye düşüklüğü, Var ve karşılıklı konuşulamayan, birbiriyle temas kurulamayan, telefonları birbirine kapatan insan ilişkisi haline gelmiş oldu. Bu yani gerçekten olacak iş değil. Olacak iş değil, onun için de bu hale geliyor bu durum. O nedenle ben bir kere başta bu büyük şehir olmak üzere bütün kentteki var olan dinamiklerin, herkes açısından söylüyorum bunu, çözmesi lazım. Geçen gün yine bir programda mesela İzmir Limanı'nı konuştuk. İzmir Limanı'nın şu aşamada yani dünyadaki en önemli limanlardan bir tanesi, Türkiye'nin en önemli limanı, tarihi olarak da önemli limanı, ticari merkezi. Ama şu anda öyle bir durum yok. İzmir Limanı gayrimeşru ilişkilerin merkezi haline gelmiş gibi gözüküyor. Bu konuyla ilgili soru önergesi verdim. Doğru dürüst cevap verilmedi. Bu liman aslında turizm merkezi olması gereken bir kent olması gerekirken maalesef böyle bir durum yapılmıyor. Buraya gemiler gelmiyorlar. Buranın kent yönetimi bu konuda yeterince inisiyatif almıyor. Ticaret odası yeterince inisiyatif almıyor. Oysa mesela gelen insanlara içerisinde anket yapılmış bir geminin gelme sırasında şimdi limandan şeye kadar, Kemeraltı'ya kadar bir taksi ücretini 15 euro belirlemişler. Şimdi 15 euro olamaz. 15 euro ayrımcılıktır aslına bakarsan. Bir taksi ücretinin oradan oraya maliyeti 200 liradan fazla değil. Niye sen o insanlardan 750-800 lira almak gibi oluyorsun? Ondan sonra gelen insanlara anket yapılıyor. Burası bizi açıkçası kazıklamaya çalışan bir kent haline geldiğini söyleniyor ve bir daha gelmek istemiyorlar. Şimdi buraya tabii ki turist gelmezse sen de turizm merkezi olamazsın. Ayrıca kentin bir sürü tarihsel değeri var.
Yani.
Agorasından başka kente ne kadar. Bunlar kullanılmıyor. Özetle şunu söyleyeyim. Ben hani tek tek sorunları uzun uzun konuşabiliriz. Ama bir kent anlayışı, ortak uzlaşı anlayışı, demokratik bir kültürün olmadığı, birbirleriyle konuşabilecek, kapısını çaldığında sohbet edebilecek, derdini atabilecek bir iklim yaratılmadığı bir yerde sorun çözülemez ve sorun sürekli büyür ve yumuklan haline gelir. O nedenle ben gerçekten son 15 aydır yaşadığımız pratiğimizin bizim kentteki ortaya çıkarttığımız, yaşadığımız kültürle alakası olmadığını, bir şirket yönetir gibi yaklaşım içerisinde olduğunu, eleştirdiğimiz merkez sistemin benzerini burada yapıldığını düşünüyorum. O nedenle derdim Cemil Tugay falan değil, bir anlayış problemiyle karşı karşıyayız. Bu anlayış problemi bizim açımızdan yıkıcı ve düşmanlaştırıcı burada. Bu kentteki insanların sokağa bırakılması meselesi çok inanılmaz kötü oluyor. Şu andaki mesela grev sonrası Genel İş Sendikası üyesi olmayıp da ama belediye sendikası üyesi olan insanların birçoğu atılmış durumda. Bu insanların bir kısmı gerçekten uzun süredir çalışıyor. Bazıları burada yaşamını güvence altına aldığı için mesela bir tane kadın arkadaş eşinden ayrılmış, bir ev tutmuş, atılmış bu arada, ortada kalmış, yardım istiyor benden. Ya buna bir çözüm üretin diye. Bu gerçekten inanılmaz kötü. Neden atıldı? Hiçbir sebep yok.
Sadece belediye sendikası üyesi olması o sendikada olduğu için oluyor. Böyle bir durum var. Ben de kentin yöneticisi olan başka arkadaşlara da söyledim. Ya aklınızı başınıza toplayın. Bak bu arkadaşla görüşemiyorsunuz, yani kastettiğim başkanla görüşemiyorsanız artık bu meseleyi oturup konuşalım. Belediye mi müdahale edecek, genel başkan müdahale edecek, Özgür Özel müdahale edecek, kim müdahale edecekse etsin. Bir gerçekten akıl tutulması var. Bu öyle gidemez. Bu inatlaşmayla gidemez. Şu anda bu mevcut 60 kişinin gözaltına alınması sebebi de bence biraz bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Bu konuyla ilgili sağlıklı bir iletişim kurulsaydı, birbirini anlayan bir yerden iletişim kurulsaydı hem bu kadar insan o konutlardan dolayı mağdur olmazdı, hem de bu kadar insan cezaevine girmek durumunda kalmazdı. Bu kent yönetiminin böyle yürütülemeyeceğini açıkçası düşünüyorum.